Selam, hoş geldiniz. Vlogmas'ın kaç günü kaldı? Bir dakika önce bakmam lazım. Tamam, daha dört günümüz falan var. Güzel. Bilmem kaçıncı gününden hoş geldiniz. Artık kafam karışıyor, takip edemiyorum gerçekten. Ama zaten başlığa yazıyor oluyorum. Şimdi bugün birlikte yeni saçlarımı şekillendireceğiz ve yeni saçlarımla güzel, rujun yoğunlukta olduğu, dudakların yoğunlukta olduğu daha doğrusu bir makyaj yapacağız. Fişe takacağım. Açıyorum. Isınırken de hemen e, göz kremimi, nemlendiricimi falan sürüyorum. Origins'in şu kremini kullanıyorum. Bu arada ay keşke tacımı alsaydım. Çünkü perçemlerim gözümün önüne geliyor. Saçlarımı toplayayım bence. Evet. Şöyle birazcık da sizi yaklaştırayım. B Beauty'nin bu antioksidanlı C vitaminli e, yüz spreyini sıkıyorum. Bu arada içinde alkol, paraben vesaire yok bunun. Böyle bir ferahlık veriyor sadece. Hani wow bir işe yaradığından değil de ben face mistleri seviyorum. Hemen C kremimi uyguluyorum. Şimdi saçımdan bahsedeceğiz birazcık bugün. Çok güzel yorumlar geldi. Hala da gelmeye devam ediyor. Hepinize cevap veremiyorum çünkü Instagram'dan da YouTube'dan da çok fazla yorum geldi. Bu kadarını beklemiyordum. Mesaj olarak da hatta ekstra atanlar oldu. Beklemiyordum. Herkes çok beğenmiş. Bu beni inanılmaz mutlu etti. Şu kirpiklerimi de bir tarayayım. İşte herkes çok beğendi. O yüzden çok çok mutluyum. Çünkü sizin beğenmeniz de çok önemli. Ben zaten çok beğendim. Hani e, ama yani bunu başkalarından duymak da insanı böyle onaylıyor gibi bir şey oluyor. Sizinle biliyorsunuz denemeler <laughs> yapacağız. Saçlarımın altı çok kısa olduğu için onları hafif sadece böyle içe doğru birazcık kıvırıp düzleştiriyorum maşayla. Şekillendireceğiz. Dalgalı yapacağız. Çünkü alt tarafları dalgalı yapılabilecek uzunlukta değil şu an. Sadece içe kıvırıyorum. Bitti bile. <laughs> Bu kadar. Yani değdirdiğimde zaten şekil alıyor. Gerçekten e, saç konusunda hazırlanma, duşa girme, saç kurutma e, konularım e, üç dakikaya falan düştü. Herkes çok beğendi. Tabii ki bazıları e, keşke uzun saçlı kalsaydım falan dedi. Öyle diyenler de oldu, olmadı değil ama üç tane falan herhalde öyle yorum gördüm. Gerçekten çok az e, böyle söyleyenler. Onlar da uzun saç sevdalıları belli ki. Bu arada ben de uzun saçı çok severim ama hani gür e, ve işte ne bileyim sağlıklı, parlaksa mesela, işte aşırı uzunsa falan böyle. Mesela onu kestirmeye cesaret edemem. Ama benim saçlarım öyle değildi. Hatta Instagram'da da dündü galiba. Ee, hatta Instagram'da da soru cevap yaptım. Ee, orada da söyledim. Benim öyle bir saçım yoktu. Yani üzüleceğim bir saçım yoktu. Hani nasıl kıydım falan diyenler için.
Elim kremli ya, kaydı. Bakın sadece maşayla şöyle yapıyorum. Çünkü sarabileceğim uzunlukta değil. Daha kıvırabilirim. Şöyle üç, iki kere dolayabiliyorum şu an. Saygı duyuyorum. Tabii ki uzun saç sevenler de olabilir ve herkesin beğeneceği bir durum tabii ki yok. Yani zevkler ve renkler tartışılmaz. Ama yüzde doksan dokuz nokta dokuzu beğendi diyebilirim. E, ve işte yakın arkadaşlarımdan, işte eşim zaten hani birazcık daha kısa saç bana sanki daha çok yakıştırıyor zaten, her zaman öyleydi. Öyle yani. Yorumlar geldi. Çok da mutlu oldum. Çok teşekkür ediyorum teker teker hepinize. Yani çok tatlı yorumlar yapıyorsunuz gerçekten. Beni çok mutlu ediyorsunuz. Özellikle YouTube'da bu kadar e, videolarımın yorum alması çok hoşuma gidiyor. Çünkü hani beş bin kişi... Aa bu arada beş bin kişi olduk. Aşırı mutluyum. Sonunda olduk gerçekten. E, çünkü burada beş bin olmak çok zor arkadaşlar. Yani YouTube çok eğlenceli, çok güzel, çok samimi bir ortam. Ama burada e, bin olmak bile çok zor. Bin olmak benim aylarımı aldı. Düzenli video yüklemiyordum. Böyle eğer düzenli videolar yüklerseniz oluyor. Olmuyor diye bir şey yok. Hani gerçekten düzenli, saati saatine, günü gününe videolar atmanız gerekiyor. Ben şimdi Aralık ayında zaten günü gününe ve e, saati saatine atıyorum. E, çünkü Aralık hani işte vlogmas falan olayı bu ama bundan sonra da belirli günlerim olacak. Onu birlikte belirleriz. Ee, Instagram'a gelin mutlaka. Oradan soruyorum. Çünkü size buradan böyle anket falan açamıyorum. Bir şey soramıyorum. Ee, çok fazla konuşamıyoruz. Çoğunuzun da Instagram'ı var, görüyorum. Bana oradan da yazıyorsunuz. Ee, Instagram'ınız yoksa da böyle abinizden, <laughs> ablanızdan birinden bence yazabilirsiniz. Neyse işte oradan belirleriz. Ee, Vlogmas bittiğinde kesinlikle ben çünkü YouTube'a bağımlı oldum. Video atmaya devam edeceğim. Hatta böyle iki üç günlük e, vloglar yaparım. Bir günlük değil de iki üç günlük yaparım. E, birlikte atarım falan. Öyle de seviyorsunuz. Makyaj videoları zaten her zaman gelecek bu arada. Kestirir kestirmez şey yazanlar oldu işte. Ben de kısa saçlıyım, lütfen şekillendirme videosu yükle falan diyenler için yapıyorum. Yoksa dediğim gibi günlük olarak e, özellikle Aralık'tan sonra, şu an çünkü hani vlogmas çekiyorum. Ama Aralık'tan sonra e, kesinlikle çok çok az şekillendirmeyi düşünüyorum açıkçası. Saçlarımı hiç yormak istemiyorum. Saçlarıma çok iyi bakacağım. İşte bakım zaten yapıyordum ama daha fazla yapacağım falan filan. Bu arada oldu mu ya, bakayım. Yapmadığım bir yer var mı? Yok herhalde. Tamam. Şöyle elimle bir açıyorum. Daha sonra saç kreminden çok az alacağım ve şekillendiriyorum.
Elektriklenmeyen belirgin bukleler yapacağını söyleyen bir krem. Çok da güzel gerçekten. Buklelerinizi belirginleştiriyor. Evet, işte bu. Önce bir dudaklarımızla başlıyoruz nemlendirmek için. D iki Beauty'nin dudak yağını kullanıyorum. Bunu Trendyol'da bulabilirsiniz. İsmi de şu. Beaulis'in kapatıcısını uyguluyorum. Bendeki yüz otuz beş rengi. Şöyle süngerimle, Esclem'in süngeriyle uyguluyorum. Bak yine kaşları es geçtim. Bu arada video birazcık akşama kaldı. Umarım ışık gitmez. Yapay ışığa geçmek istemiyorum. Çünkü çevirim vardı, onu yaptım. Ee, işlerim vardı falan. Kirpikler hakkında da şöyle bir güncelleme yapayım. Kendi kirpiğimin döküldüğünü hiç görmedim. Yani dökülmüş olabilir, dökülmüştür de ama benim elime hiç gelmedi ya da işte yüzümde hiç görmedim. Ben fark etmeden dökülmüş olabilir, çok normal. Ama dediğim gibi ben görmedim. Ama ipek kirpiğin döküldüğünü bir üç, üç kirpik falan gitti, onu gördüm. Yani daha fazlası da gitmiş olabilir de ben üç tanesini gördüm. Ee, ama sıklığı falan bakın şöyle. Bence gayet yerli yerinde duruyor. Duşta gitti birkaç tanesi. O birazcık canımı sıktı. Şu şeyi kullanacağım. Pop Beauty'yi kullanacağım. Foşur foşur hani yüzünüzü zaten yıkayamıyorsunuz. Kibar bir şekilde yüzümü ve gözümü yıkasam da ben sudan çıktıktan sonra böyle saçma bir huyum var. Denizde de böyleyim. Çıktıktan sonra mutlaka benim böyle böyle <laughs> gözümü e, ovuşturmam lazım. Eğer ovuşturmazsam ben gözümü açamıyorum arkadaşlar. Böyle saçma bir huyum var. O göz açılmıyor yani. Dikkat edin birazcık yüzünüzü yüzünüzü yıka, yıkarken. Ben de şu an dikkat etmeye çalışıyorum. Ee, birazcık işte ipek kirpiğin varlığını unutuyorum bazen. Bu arada gözünde ağırlık yapmıyor mu diyenler oluyor Instagram'da. Hiç ağırlık ya, ben hiç hissetmiyorum gözümde kirpik olduğunu. İlk yapıldığında bir tuhaf oluyorsunuz. Böyle hmm, hani bir hissediyorsunuz. Ama sonra asla hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Bu zaten takma kirpikte de böyle bu arada. Takma kirpiği ilk taktığınızda gözleriniz, hatta takma kirpikte e, bant kısmı da olduğu için doğal olarak daha bir ağırlık hissediyorsunuz. Fazla hissediyorsunuz çünkü o kirpik şeyi var, bandı. O yüzden, ama bunda o kadar hissetmiyorsunuz yani doğrusu. Pure Beauty'nin şu çekmecemde unuttuğum sıfır iki rengini kullanacağım. Bunu bayağıdır kullanmıyorum. Hatta umarım da bozulmamıştır. Şu an benim ten rengime bu daha yakın. Bazı fondötenler bana açık geliyor. Fırçalarımı da yıkamıştık. Mis gibiler şu an. Hepsi tertemiz. Böyle fırçamla uyguluyorum. Fırçaları da soranlar için dediğim gibi bu Vlogmas olayında maalesef hmm, Her şeyi böyle tek tek yazamıyorum, koyamıyorum. Böyle bir vaktim yok. Ee, aynı zamanda freelance'de çeviri de yapıyorum. Dolayısıyla ev falan filan, yemek bilmem ne. Benim gerçekten nefes almaya vaktim yok. O yüzden yazamıyorum. Lütfen kusura bakmayın. Onları e, bir tane fırça videom var diye hatırlıyorum. Ya da en kötü e, Trendyol'da benim sayfama girerseniz link verdiğimde herhangi bir linkime tıklayın. Mesela öne çıkanlarımdan. Oradan benim işte Meliha Yılmaz diye yazıyor. Ona tıklarsanız orada fırça linkim var. Bütün bu kullandığım fırçaları orada bulabiliyorsunuz. Onu da söylemiş olayım. Güzel yaptı cildim yani. Güzelmiş bu. Unutmuşum kullanmayı. Sadece bunun birazcık söylüyorlardı. Sivilce. İçeriği çok iyi değil bunun. Onu biliyorum ama böyle ara ara kullanabiliriz yani. Kırmızı şeyi kullanacağım. kırk üç numara pastelin. Bunu kullanacağım bugün. Şöyle fırçamı alıyorum. Bu bu arada inanılmaz pigment yuvası bir allık. Mutlaka azalın ve önce elinize uygulayın. Bakın böyle doğal bir pembelik veriyor. Tatili yapmak neden bu kadar pahalı? Biri bana söyleyebilir mi? Çok pahalı ya. Bakıyorum internetten. Hani böyle bir şey mi yapsak dedik ama yani beş altı aylık kazancınızı oraya gömmenizi istiyorlar bir gece için. Çok pahalı geldi bana. No üç yüz yetmiş iki diyor şu pastelin yine. Bugün kontür yapasım pek yok. Böyle ten makyajı yapıp çok güzel bir şekilde ee, koyu ruj sürmeye bayılıyorum. Ben kışları bunu çok yaparım. Kalista pudra. Bu arada şu Project Pan uygulamasından bahsetmiştim. Ee, ne olduğunu bilmeyenler önceki videoma gidip bakabilirler. Onu da yarınki Vlogmas serisinde seçeceğiz birlikte. Hangi ürünleri Project Pan uygulaması gereğince <laughs> kullanacağıma. Ee, ve sonraki ara, yani Vlogmas bittikten sonraki günlerde de e, dediğim gibi çekmeye devam edeceğim için size durumlarından bahsedeceğim. Şöyle oldu, böyle oldu. Bu arada şuradaki bakın sivilcem bayağı kabuk bağladı ve gitti. İki gün falan, hatta iki gün bile durmadı yüzümde. Mia Clinica'nın akne kremi var ya, yeşil. Mia Clinica akne krem yazınca çıkıyor zaten. Beyazlı yeşilli bir ambalajı var. O geçirdi ve müthiş bir ürün gerçekten. Hani üç dört kutu falan bitirdim dediğim gibi. Önceki cilt bakım videolarıma gidin. Orada da görürsünüz geçen seneki. Çok güzel bir krem. Yani müthiş. Hiç yakmıyor. Asla cildinizi tahriş etmiyor ama pıt diye sivilceyi yok ediyor yani. Ve ben genelde kızardığı an sürüyorum. Ya da farla yapıyorum. Revolution Pro'nun Goddess Glow kontür ürünü. Fırçam birazcık büyük, tırnak şeyim ama olsun da.
Yani bu kışta yine kar göremeyeceğiz gibi duruyor arkadaşlar. Görsek de muhtemelen bir iki gün yağıp gidecek. Ve bu beni çok mutsuz ediyor ya. Neden kar yağmıyor? Biz neden kar göremiyoruz ya? İzmir'de miyiz biz? İstanbul'da yaşıyoruz. İzmirliler göremiyor. Okey. Biz niye göremiyoruz? Çok sinirleniyorum. Geçen gün Mesut'la baktık nereye gidebiliriz diye. Palandöken'de, Erzurum'du sanırım. İnanılmaz kar yoğunluğu varmış. Bu arada Kartepe'de falan da kar yok. Yok yani, kar yağmamış. Çok az, bir santim mi ne kar varmış. E, Google'a yazdığınızda görebiliyorsunuz. Öyle yani. Bilmiyorum ne yapacağız. Kar göremeyeceğiz ama. Bu sıra dudaklarda şu yağımızı bir silelim. Amofta'nın sıfır iki numarasını alıyorum. Dudaklarımı büyütüyorum. Bakın dudağımın rengiyle ne kadar yakın. Sonra Beaulis'in Dravit'lerinden yüz üç. yüz üçtü değil mi? Bir dakika. yüz üç Bare rengi. Kahve, bu koyu bir kahve. Onunla sadece şu üst ve altı belirginleştireceğim. Ya bu arada şu asansörlü kalem, umarım şey yapmam. Aylardır kullanıyorum, kırılmadı. Yani minicik açıyorum ama ucunu minicik. Şimdi üzerimle uyumlu olduğu için Calista'nın bu ara sürekli bunu kullanıyorum. iki yüz beş Big Ego. Bordomsu bir kiremit rengi. Bakın şimdi. Çok güzel. Amofta'nın dudak kalemini alıyorum. Rujla karıştırarak çerçeveyi tekrar çiziyorum. Ve böyle harika oluyor. Birazcık kuruduktan sonra ben bir kat daha uygulamayı seviyorum. Çünkü daha da bordo duruyor. Kirpiklerimde zaten ipek kirpik var. O yüzden maskara sürmüyorum. Şimdi yakınlaştırıp bir de yakından göstereceğim makyajı. Makyajımız böyle oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Güzel bir makyaj oldu. Kışa yakışan bir makyaj oldu. İstersek şu kurdeleli tokayla da bağlayabilirim. Bu şekilde saçlarımı da bakın alttan çok çıkmadan, hatta hiç çıkmadan bu şekilde bağlayabiliyorum. Bu tarz tokalar kullanarak. Ama <laughs> çıkmadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videomu, makyajımı beğendiyseniz de yorum yazmayı ve like atmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki vlogmas günümüzde görüşürüz. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.